Evet çocuklar, sırada üçüncü oyunumuz var. Bir tombala oyunu oynayacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz iki tane zar. Ama sizin özellikle kartondan yapmanıza gerek yok. Evinizde bir zar varsa o da olabilir. Ancak evinizde zar yoksa bu şekilde küplerden oluşan iki tane zara ihtiyacımız var. Evinizde bulunan bakliyat, fasulye olabilir, nohut olabilir. Bu şekilde. Bir de kaç kişi oynayacaksınız bu oyunu, onun için bu şekilde kağıtlara ihtiyacımız var. Burada da 25 tane kutucuk var gördüğünüz gibi. Her sayıdan ikişer tane, hatta daha fazla olanlar da var. İkişer tane 7 var, 12 var. Maksimum 12'ye kadar numaralandırıyoruz ve oyunumuza başlıyoruz. Öncelikle zarımı ben attım. Hangi sayı çıktı? 2. Fasulyemden alıyorum. 2'nin üzerine koyuyorum. Şimdi karşı taraf atıyor. Hangi sayı çıktı? Evet, sayısını kapatıyor. Şimdi bir daha atalım. 6 çıktı. Altını kapatıyorum. Sıra sende. Evet. Bu şekilde 10 kere zarımı atarak sayılarımı kapatıyorum. Daha sonra 2 tane zarla yapacağım bu işlemi ama burada toplama işlemi yapmaya başlayacağım. Oyun artık değişiyor. Attım. 2 çıktı. Şimdi bir daha attım. 5 çıktı. Önce 2 tane fasulyemi koyuyorum. 1, 2. Sonra 5 tane fasulyemi koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi hep beraber sayalım kaç tane fasulyemiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane fasulyem var ve 7'nin üzerine bir tane fasulye koyuyorum. Şimdi sıra karşıda. Sayarak koyar mısın?
1, 2, 3,
Tamam. Şimdi kaç tane koyman gerekiyor?
5.
5 tane.
1, 2, 3, 4, 5.
Toplamda kaç tane fasulyen oldu?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Tamam. 8 sayını kapatabilirsin. Evet. Oyunumuz bu şekilde. Bütün sayılar kapanana kadar oyunumuzu devam ettiriyoruz ve oyunumuz sonlanıyor. Teşekkür ederim.